Canım. Ama büyük bir proje üzerinde çalışıyorum. Çok büyük. Yani canlarım, bunun yanında piramit hırsızlığı çocuk oyunu gibi kalacak. Ve yakın dostum Doktor Nefario'nun gayretleri sayesinde. Oo, işte orada.
Teşekkür ederim.
Çok da karizmatik. Şimdi çok gizli bir laboratuvarda küçülten bir ışın bulduk. Bu küçülten ışını ele geçirdiğimizde artık yüzyılın en büyük suçunu işleme fırsatımız olacak. Yüzyılın. Şimdi neyi çalacağımızı söylüyorum. Bekle, bekle! Daha ne olduğunu söylemedim ki. Hey! Dave, önce bir dinleyin ya. Şimdi ne çalacağımızı söylüyorum. Biraz gerilim yaratalım. Hayır! Ve ay benim olduktan sonra dünya geri almak için her istediğimi verecek. Ve ben tüm zamanların en büyük kötüsü olacağım canlarım. Ya olay bu işte. Olay ha, bomba ha. Alo.
Alo Kro, kötü bir haberim var. Yaptığım hesaplara göre doğrusu bu işi nasıl başaracağımızı bilmiyorum. İmkansız görünüyor. Ben mucize yaratamam.
Hey, sakin ol doktor. Yine gidip bankadan kredi alırım. Beni severler. <laughs>
Ah! Edith, kes şunu.
Ne? Bir şey yapmıyorum ki.
Bayan Hetty'nin Kız Yurdu.
Merhaba Eti.
Merhaba Bayan Eti, biz geldik.
Biz geldik.
Merhaba kızlar.
Biz yokken bize evlat edinmek isteyen oldu mu?
Hmm, biraz düşüneyim. Hayır. Edith! Masamın üstüne ne koydun bakayım?
Çamur pastası.
Kimse seni evlat edinmeyecek Edith. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Güzel. Nasıl gitti kızlar? Kotamıza ulaştık mı acaba?
Hmm, sayılır. Ee, kırk üç tane naneli, otuz tane çikolatalı ve on sekiz tane Hindistan cevizi sattık.
<sighs> Şimdi sanki iyi satış yapmış gibi söylüyorsun. Gözlerimin içine bak! Sen hala bunun iyi bir satış olduğunu mu düşünüyorsun? on sekiz tane Hindistan cevizli. Bana sorarsanız daha iyisini yapabiliriz. Öyle değil mi? Ha, evet. Hafta sonunu ceza kutusunda geçirmek istemeyiz. Öyle değil mi? Hayır.
Hayır, Bayan Eti.
Pekala, hadi gidin. Gidin de biraz temizlik yapın.
Ceza kutusu.
Merhaba Penny. Merhaba.
Alo anne, seni arayamadım, özür dilerim.
Piramidi çaldığın için seni tebrik etmek istedim oğlum. Sen çaldın öyle değil. Yoksa başarılı olan başka bir kötü müydü? <laughs>
Şunu bil.